bir Eylül'de denizlerdeki av yasağı kalktı bildiğiniz gibi, balık severler de tezgahların yolunu tuttu. Bir en çok talebi palamut ve hamsi gördü. Şimdi balık fiyatlarındaki son duruma bakacağız.
Hoplama zıplama otur yerine, hamsi de bitiyor getir yerine.
Hamsi mi bitiyor? Daha yeni çıktı.
Evet ya, şimdi bu şarkı. Biz bunun şarkısını söylüyoruz şu anda. Hamsi Yok, Allah'ın izniyle.
Yoksa hamside bir sıkıntı yok. Korkutmayalım kimseyi.
Yok, hiç kimseyi korkmuyoruz. İnşallah bu sene balık bol olacak.
Yenmez. Kasım'ın on beşi olması lazım.
Ama siz alıyorsunuz.
Ya ben daha uygun bulduğum için aldım. Yoksa şey...
elli lira uygun geldi mi size?
Ya şu mevsim için uygun.
Sezon açılıp da bollaşmasını bekliyoruz. İnşallah daha ucuza gelir onlar.
Peki bu akşam sofranızda hangi balık olacak?
Çupra olacak.
E, palamut.
Hamsi almaya geldik biz aslında bugün.
on beş Nisan'da denizlere getirilen av yasağının bir Eylül itibariyle kaldırılmasıyla balık tezgahlarında da hareketlilikler arttı.
Güzelliğe bak abi. Şu istavritin güzelliğine bak, güzelliğine. Yesin, vatandaşımız yesin. Bu sene bol balık var, bol.
Bizler bugün Üsküdar'daki Balıkçılar Çarşısı'ndayız. Gelin hep birlikte bir fiyat turuna çıkalım. Bakalım bugün hangi balık ne kadardan satışta?
Geçen hafta fiyatı yetmiş liraya kadar çıktı. Sezon açıldı. Denizin kuru fasulyesinin fiyatı düştü. Hamsi bu hafta tezgahlarda elli liradan yer aldı.
Dün yetmiş liraydı. Bak ondan önce gün yüz liraydı. Şimdi elliye düştü. Bundan sonra gün gün düşecek inşallah.
Hamsi e, bir ay sonra lezzetli olmaya başlar. Hamsimiz var, hamsi çıkıyor ama Marmara'dan çıkıyor. Daha yağsız.
Şimdilik uygun.
Uygun. Uygun. Yeni kalktı zaten av yasağı.
Biraz daha inecek herhalde.
Balık tezgahlarının gözdesi ise palamut. Av yasağı kalkmadan önce fiyatı seksen ile yüz lira arasında değişiyordu. Şimdi elli liradan satışta.
E şu anda mevsimi palamut. O tüketilmesi lazım.
Normal elli liraya sattıklarımız seksen liraydı. Şu anda elli lira.
Bir haftada otuz lira düştü mü?
Düştü.
Kilosu şu anda elli lira. Nasıl buldunuz?
Gayet uygun.
Hemen düşmezse biraz daha birkaç hafta sonra düşer bu fiyatlar.
Sezon bereketli başladı. Denize atılan ağlar doluyor.
Mezgiti var altmış lira. Ee, barbunya var e, yüz yirmi lira. Bak dün yüz yetmiş liraydı. Bugün yüz yirmiye düştü.
elli lira düştü.
Evet,
Var mı peki barbunun alıcıları?
Evet, barbun alıcıları bekliyoruz yani. Barbunu zaten sev, halkımız seviyor. Sevenler var. İstavrit e, yüz liradan başladı. yüz yetmiş, altmışa kadar düştü şu anda.
Havaların soğumasıyla birlikte balık daha da bollaşacak. Bu da fiyatlara yansıyacak.
Denizler bu sene yüzleri güldürecek mi?
İnşallah güldürecek. Allah nasip ederse inşallah. İnşallah bu sene güzel balık yiyecekler yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.